Olmadığını bildikleri için devam ediyorlar şiddet uygulamaya. Burada dün Seyhan Devlet Hastanesi şiddete uğrayan sağlık emekçisi doktor arkadaşımız için toplandık. Ve bu şiddet olayları cezalandırılana kadar bu
Aile Sağlığı Merkezi'ndeki muayene odasında uğradığı saldırıyı büyük bir üzüntüyle kamuoyuna duyuruyoruz. Meslektaşımız halen yoğun bakımda tedavi altındadır. Kendisine acil şifalar diliyorum. Bu insanlık dışı şiddeti kınıyoruz. Türkiye'de sağlık çalışanlarına yönelik şiddet maalesef her geçen gün artan ve kaygı verici boyutlara ulaşan bir sorun olmaktadır.
Yaşamak!
Göre son 5 yılda 30 binden fazla sağlık çalışanı şiddete maruz kalmıştır. Şiddet olaylarının önemli bir kısmı hastanelerde, aile sağlığı merkezlerinde ve acil servislerde yaşanmaktadır. Her gün 100'den fazla sağlık çalışanı sözlü ya da fiziksel saldırıya uğramaktadır. Bu durum sağlık hizmeti sunan çalışanların güvenli bir çalışma ortamına sahip olmasını imkansız hale getirmektedir. Şiddet yalnız bireysel bir sorun değil, tüm toplumu etkileyen yapısal bir krizdir. Sağlık çalışanlarının güvenli ve onurlu bir şekilde mesleklerini yapabilmeleri için ciddi adımlar atılmalıdır. Yetkililerin bu konuda acilen etkili önlemler almasını, sağlık çalışanlarının korunması adına yasal düzenlemelerin hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Ne denli ciddi olduğunu bir kez daha gözler önüne sermektedir.
Sağlıkta Sağlıkta şiddetlik.
Yanındayız ve bu olayın takipçisi olacağız. Sağlıkta şiddete karşı mücadelemiz devam edecektir. Meslektaşlarımızın güvenliği ve onuru için tüm imkanları seferber edeceğiz. Tüm sağlık çalışanları ve duyarlı kamuoyunu bu şiddet sarmalına karşı sesini yükseltmeye ve dayanışmaya davet ediyoruz. Sağlıkta şiddet son bulsun.
Zorluğa rağmen en iyi şekilde hizmet vermek için gücümüzün üzerinde çaba gösteriyoruz. Tüm bu zorlukların yanında ülkenin her tarafında hasta, hasta yakınları ve liyakatsiz yöneticilerin şiddetine, mobbingine maruz kalıyoruz. Dün de bir doktor arkadaşımız Tabip Odası Başkanı'nın söylediği gibi saldırıya uğradı. Buradan doktor arkadaşımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Acil şifalar diliyoruz.
Toplumun bütün alanlarına yayılan şiddet ne yazık ki sağlık alanına da sirayet etmiştir. İçinden çıkılmaz hale gelen sağlıkta şiddet bir halk sağlığı sorunudur ve gücünü sağlıkta dönüşüm adı altında kışkırtılmış sağlık taleplerinden, sağlık emekçilerinin köle gibi gösterilmesinden, hastaların müşteri olarak görülmesinden, siyasilerin ve idarecilerin sağlık emekçilerine yönelik olumsuz yaklaşımlarından ve liyakatsiz yöneticilerin mobbinginden almaktadır.
Savaşa!
20 yılı aşkın süredir bu iktidarın uyguladığı, dayattığı sağlık politikalarının sonucunda oluşan bir durumdur şiddet. Sağlıkta dönüşüm adı altında öyle bir sistem kurdular ki manipüle ederek işleyişteki aksaklıkların, sistemdeki tıkanmanın sorumlusu sanki sağlık emekçileriymiş gibi onları hedef tahtasına oturttular ve hasta ile hasta yakınlarının hedefi haline getirdiler. Kurdukları bu sistem sağlık emekçileri ve halk için sağlıksızlık üretmektedir. Bu gerçeğin sağlık emekçileri ve halk tarafından fark edilerek hedefi doğru belirlemenin, asıl sorumluları görmenin ve önlem alınması talebini yükseltmenin artık zamanı gelmiştir.
Kurtul.
Şiddeti doğuran, besleyerek büyüten sebepler ortadan kaldırılmadıkça hiçbir sağlık emekçisi güvende olmayacaktır. Yetkilileri bir an önce sağlık emekçilerine yönelik şiddetin önlenmesi konusunda işin kaynağına dönmeye, sağlıkta piyasacı değil kamucu politikaların uygulanması ve yaşam hakkımızın korunması için göreve çağırıyoruz. Sağlıkta kriz giderek derinleşirken iktidara ve Sağlık Bakanı'na sesleniyor ve sorumluluklarını hatırlatmak istiyoruz. Bir tek doktorun, bir tek sağlık emekçisinin dahi şiddete maruz kalmasına tahammülümüz yok. Yaşanan bu sorunların kaynağının uygulanan sağlık politikalarının sonucu olduğunu biliyoruz. Sağlıkta yaşanan sorunlara geçici, çözüm olmaktan uzak, günü kurtaran ve şiddeti besleyen politikalardan vazgeçin. Sağlıkta dönüşüm programını hemen terk edin. Etkin ve caydırıcı sağlıkta şiddet yasasını çıkarın. Güvenli çalışma alanları oluşturun. İdareciler belirlenirken liyakati esas alın. Bizler tüm toplumu sağlıkta şiddetin diğer alanlarda yaşanan şiddet kadar önemli olduğunu görmeye ve şiddet yaratmayan sağlık sistemi mücadelesini birlikte vermek için sorumluluk almaya davet ediyoruz. Ve sağlıkta şiddet sona ersin diyoruz.
Şiddet istemiyoruz. Sağlıkta şiddet.
İstemiyoruz.
Değerli doktor arkadaşımızla da telefonla konuştum. Sağlık durumu daha iyiye gidiyor. Kendisinden de olayı dinledim. Ben rahmetli Ersin'in öldüğü gün 9 Eylül Üniversitesi'nde asistandım. O günden sonrasında 9 Eylül Üniversitesi Hastanesi'nin bahçesine Ersin'in mezar taşını dikmiştik. Bu bir simge olsun, anıt olsun diye. Ama o günden sonra çoğalarak ve en kötü kısmı da artık toplumun kanıksadığı bir sağlıkta şiddet sorunuyla karşı karşıyayız. Sorunun arkasında siyasi iktidarın sağlığa, sağlıkçıya, hatta bütün emekçilere bakışı vardır. Sorunun arkasında sağlık sisteminin içerisindeki problemlerin hükümet sebebiyle değil, sanki sağlık çalışanları sebebiyle olduğu algısını yaratmaya çalışan hükümet vardır. Bu sebeple bu mücadelede bütün sağlık çalışanlarını, onların sendikalarını, derneklerini ve en önemlisi odalarımızı, tabip odamızı yalnız bırakmamak üzere Cumhuriyet Halk Partisi adına tüm düzelene kadar mücadele edeceğiz. Bu hükümeti gönderene kadar Cumhuriyet Halk Partisi olarak mücadele edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim.